Herkese selam arkadaşlar. Ahmet Bahadır ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Yine yeni bir videoyla beraberiz güzel kardeşlerim. Yine Euro Truck Simulator 2'deyiz. Mod paylaşım diyemem. Neden diyemem? Eski bir mod diyebiliriz artık. Yani paylaşıma açıldı. Daha öncesinde açılmadan önce zaten tanıtımı falan yapıldı ama dedik biz de bir kullanalım. Nedir? Aracımız R560 arkadaşlar. Bu Harun Aras'ların yine yaptığı modlardan bir tanesi. Araç komple kurulu geliyor arkadaşlar. Ben hiçbir şeyine dokunmadım. Aldım. Sadece içinde bir tek direksiyonunu değiştirdim. Onu da gösteririm. Dorse gene kendisine ait. Lastikler, jantlar. Dorseye hiç bakmadım. Özelleştirilebiliyor mu ama muhtemelen jantlar, lastikleri değiştirilebiliyordur en azından. Onlara da bakmadım arkadaşlar işin açığı. Aslında onları da Alcoa yapsaydık, yani daha doğrusu krom jant yapsaydık takım olurdu. Oraya atlamışız. Kusurumuza bakmayın. Bu ledler, üstteki şu başkan yazısı falan değişiyor ama belli. Yani 8-10 tane şey var. Hepsinde isim vardı. Bir tek bu Harun Aras kardeşim kendisi için yazmış anladığım kadarıyla. Şuradan hemen ben emeği geçenlerin ismini size okumak istiyorum arkadaşlar. Telefona not almıştım buradan. Harun Aras, Muhammed Kaan Tuncer, Mehmet Ali Bayat, Erdem Kuzey, Hüseyin Şafak kardeşlerimin emeği geçmiş. Gayet güzel ve hoş bir mod olmuş. Sesi filan 10 numara. Zaten çoğunuz belki indirip kullanmışsınızdır. Bilmeyenleriniz, görmeyenleriniz varsa da linkini açıklamada olacak. Turkish Mod sitesinden indiriyorsunuz güzel kardeşlerim. İndirebilmeniz için siteye üye olmanız gerekiyor. Ücretsiz bir şekilde mail adresinizle ya da Facebook hesabınızla üye olabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şöyle içini bir göstereyim ben. Şu direksiyon dediğim gibi arkadaşlar müthiş gerçekçi. 3-4 tane direksiyon çeşidi vardı. Ben onu seçtim. Bakın şurada kapı içlerindeki hoparlör detayları, şu perdeler hepsi kendisinden geliyor. Ondan sonra şurada kahve makinesi, şuradaki ekranlı teyip, demek ki orijinalinde yok bu arabaların. Şu iç döşemesi, bakın yatağı arkadaki ışıklandırması, perdesi. Bir de mesela şu kontağı bir açayım arkadaşlar. Ön göstergedeki şeye bir bakın, animasyona. Pardon. Gördünüz. İsterseniz tekrar bir daha yapalım. Bakın kapanış. Kayboldu. Tekrar açıyorum. Bunlar çok güzel, açar açmaz ekran geliyor zaten. Bir de kabin aydınlatması bakayım çalışıyor mu bu arabada. Gündüz olduğu için çok belli olmayabilir. Evet. RGB kabin aydınlatması var ve uyarı ışıkları tuşuyla çalışıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunun geçişleri gayet güzel ve yavaş ama gündüz olduğu için çok belli olmayacak. Bunu kapatıyorum. 1.37'deyiz güzel kardeşlerim. Şuradan anlayabilirsiniz. Camlarımızı açıyoruz. O animasyonlarında falan herhangi bir sıkıntı yok. Sadece tekrar bir şeyi kontrol edeceğim. Evet. Bakın cam açma düğmelerindeki ayrıntıyı da görüyorsunuzdur.
Şimdi bir şu camları bir ikisini de bir kapatalım. Marşımıza bir basalım. Siz bir sesi duyun. Ses de orijinal kendisi içinde yüklü geliyor arkadaşlar. Ya Allah bismillah. Hor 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 hor. V8. Çok iyi ya. Şu camları azıcık aralayalım. İkisini de açtık değil mi? Evet, orası da açılmış. Şöyle bir de dışarıdan dinleyelim. Bakın bu da dorsemizin arkası. Full led. Kupanın arkası da full led. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi hemen neredeyiz onu göstereyim size. Romanya Köstence'deyiz arkadaşlar. Galati istikametine gideceğiz. Neden burayı seçtim? Şu arada bir feribota bineceğiz hep beraber. Bu arayı kullanmayanınız varsa bunu da görsünler. Road to Black Sea haritasındayız. DLC'si haritasındayız. Standart haritadayız. Irmak üzerinde diyeyim, yani nehir üstünde bir şeyden geçiyoruz. Şöyle bir çıkalım bakalım yolumuza. Üst tarafından bilgileri açalım. Aynamızı da açalım. El frenimiz çekik. Haydi bakalım. Şöyle karşıdan bakalım mı? Aslan parçasına. Gel babam, gel benim babam, gel. Ha bir de dorsede bir şey var arkadaşlar. Onu da göstereyim ben size. Dorse kendi dorsesi, kögel. Bakın şimdi arka dingilleri kaldıracağım. Arka çift dingil kalkıyor. Tek dingil üstünde gidiyor. Şimdi yükümüz var. Yükümüz de hafif gerçi. 4-5 ton kadar bir çiçek yükümüz var. Dedik oraya boş gitmeyelim. Şöyle bir... Oo, çok dönmüşüz. Çıkalım bakalım arkadaşlar yolumuza. Bakalım neler olacak. Motor seçeneğimiz, yani kabin seçeneğimiz falan hepsi standart arkadaşlar. Hepsi tek geliyor. Şanzımanda sadece işte retarderli, retardersiz seçeneğiniz falan var. Biz retarderli modeli seçtik. Şu camları bir kapatayım. Orada kapandı mı? Evet. O frenleme şiddetimiz biraz yüksek gerçi ama.
Ben dönerim odaya gelene kadar. Mercedes'ci beklesin. Koskoca V8 geçiyor. <clears throat> Araç gayet güzel. Şu camdaki işte üç kardeşler yazısı, maşallah yazısı filan. Şu sarkan aksesuar bile tek koyulmuş. Bayat Sound. <laughs> Mehmet Ali Bayat kardeşimin şeyi. Demek ki sisi o yaptı. Şu kahve makinesi ayrıntısı filan gayet güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Kapı içleri, şunlar bunlar. Direksiyon benim çok hoşuma gitti. Acayip gerçekçi yapılmış. Yani elinize kolunuza sağlık. Ben hep diyorum mod paylaşım videolarımda bir modda özellikle Harun Aras ve ekibinin, başta Harun olmak üzere Harun Aras ve ekibinin imzası varsa o mod çok güzel oluyor ya. Gerçekten çok detaylı ve çok güzel oluyor. Ellerine kollarına sağlık. Gidelim bakalım. Orta bu <clears throat> şey falan çok hoş olmuş. Gösterge paneli filan. Farlarımız sarı yanıyor. LED'ler filan böyle arabanın her tarafı döşenmiş. Çok güzel olmuş ya. Tek kelimeyle harika olmuş yani, ne diyeyim. Şu ghost aynalarımı kapatacağım ya. Şöyle kenardan bakarız. <clears throat> Bir de şu aslında perdeleri mesela koyuyorlar. Şu ortadaki sallanan aksesuar gibi. Perdelerin şu düğmeleri falan da sallansa. Yani onu da yapabilseler var ya, çok harika olur ya. Acayip gerçekçi gözükür yani. Oyunda saatimiz 19.45'miş ya. Ya neyse bakarız, çok karanlık olacak olursa saati değiştiririz, bir şeyler yaparız. Biz susalım birazcık, V8 konuşsun. Ha. Hiç sağa sola bakmadık ama neyse. Trafik ayarını biraz düşürdüm arkadaşlar. 3'te trafik. Onun için çok fazla şey değil. 5'te bazen acayip şey oluyor ya. 5'e ayarlamıştım ama. Çok çilekeş yaptırıyor bizi. Farlar da hafif sarı yanıyor yalnız ha bu arada. Korna çok güzel. Bakın şu standart kornası. Şu da havalı kornası. Çok güzel ya. Şu camı biraz aralayacağım. Kornayı tekrar çalacağım. <laughs> Çok iyi ya. Vallahi çok güzel ha. Benim acayip hoşuma gitti.
Ses için filan ekstra bir şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Direkt modu indirin. Modun linkinde zaten indirdiğiniz zaman RAR dosyası geliyor. RAR dosyasında iki tane dosya var. Biri kupa, biri dorse. Dorse istemiyorsanız kurmazsınız ama bence kurun. LED'ler filan ona göre takım yapılmış. Frigo dorse zaten. Ya abi bir tıraş olmamız lazım. Sakalımız, bıyığımız deli gibi kaşınıyor ya. Yani dediğim gibi mod paylaşımı ama yeni bir mod değil arkadaşlar. Bayağı önce büyük kanallar tarafından filan paylaşıldı. Bu oyunda bu ara bir sıkıntı var. Bir böyle bir anlık böyle bu 1.37'ye geçtiğimizden beri bir FPS bir düşüyor bir çıkıyor, böyle bir iki saniye böyle bir kilitliyor kendini. Yani nedir bilemiyorum. İleriden mi döneceğiz? Evet. Biz şuradan döneceğiz. Evet, şeye geldik arkadaşlar. İskeleye geldik. Şimdi feribota bineceğiz. Buralar hani gelmeyeniniz varsa en azından onu da görmüş olur. Bakın. Şöyle dışarıdan bakalım isterseniz bu mevzuya. Şöyle geliyorsunuz. Feribota biniyorsunuz. Direkt karşıdaki işareti. Ben biraz yan duracağım ama bakın böyle dorse akşam vakti çok daha güzel görünüyor. Böyle arabanın farlarına da bakın. Çok iyi. Boşluktan geçti. Hop. Orada ufak bir bug var. Şöyle yan duracağım ben. Süper yazımız filan. Sarı farlar. Gel bakalım aslan parçası gel. Şöyle vitesimizi boşa alalım. Bir binelim bakalım. Burada şeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Bin baba. Bakın şimdi. Gittiğini görüyorsunuz. Bir iki de fotoğraf çekelim ya böyle. Arabamızı da artık stop edemiyoruz. Bakın karşıdaki iskeleye götürüyor. Feribot da denmez buna yani. Tekne. Arabalı tekne. <laughs> Güzel.
İndirirken ama galiba yanlış hatırlamıyorsam kendimiz inmiyoruz. İnmiş vaziyette bırakıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir bakalım bakalım nasıl yapıyoruz. Evet. Binelim abi arabamızın içine. Şöyle. İşimiz geçmedi. Kayıkçının küreği. Ben buna daha önce binmiştim. Niye başarıyı şimdi kazandırdı bana? O zaman demek ki ilk defayı saymamış. Bu taraftan yol mol yok değil mi? Gelen giden olur da. Vurdurmayalım. R560'ımıza. Şöyle bir gece vakti arabayı önden görebilir miyiz? Çok iyi ya. Bin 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 bin. Oo. Ya bu oyundaki R560'larda da böyle. Bunların bu ses, fren sesi niye böyle ya? Dayı ben şu araya gireyim mi be? Volvocu. E sen bana yol mu verdin şimdi dayı? Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Sağ ol dayı. Volvocu dayı. Camları kapatalım ya. Çok mu kenardan gidiyoruz? Yo, iyi gidiyoruz. Sinyal veremedim ya. Kaç kilometre? 57 kilometre. 5-56 kilometre yolumuz var. Teslim şirketine kadar beraber gidelim güzel kardeşlerim. Şu sarı far filan da güzel olmuş ya. Allah. Gelen giden yok ya.
İyi geçtik ya. <laughs> Vallahi iyi geçtik. Ya kameranın şeyini değiştirdim arkadaşlar. Yerini değiştirdim. Böyle sola dönüyorum arada bir. Kusuruma bakmayın yani. Kamera yarıyor gözüm. Alışmışım böyle dönmeye. Kameraya konuşurken. Şimdi hemen ekranın alt tarafına koydum. Beni tam karşıdan çeksin istedim. Onun da biraz bazı çözünürlük sıkıntıları var ama aslında çok kaliteli bir kamera. Kullandığımız capture kart çok kaliteli değil. Ondan kaynaklı birazcık anladığım kadarıyla. Oo, burada çok enteresan bir fantazi yapacağız şimdi. Ulan oğlum öyle zınk diye yavaşlıyorsunuz bak. Beni kendinize takmayın bak. Yürü lan. Hayır, ağırsın desek ağır da değilsin yani. R560. Böyle biraz kenardan dönelim. Ha, yol zorunlu dönüyormuş ya, ben niye sinyal veriyorum ki zaten. Dorsenin etrafında böyle ışık olunca da güzel oluyor ya. Böyle gece vakti falan görüyorsunuz yani şeyi. Arabanın içi nasıl karanlık oldu ama ya. Lan biz çekili gidiyormuşuz ya. Çok yanaştık. Son 35 kilometremiz. <laughs> Bu kornayı çok sevdim ben ya. Uzunlarımızı yakalım ya. Gelen giden yok. Gece vakti yar gizlice gel yanıma gel gel gel. Şu RGB'mizi de yakalım mı? Yandı mı? Evet. Yavaş yavaş yanıyor biraz. Kabin aydınlatmamızı aklımıza gelmedi. Öyle pavyon gibi gidelim ya.
Gelen giden var mı? Yok. Şöyle sağdan sağdan gidelim ya. Güzel ama aydınlatma. Biraz bağırttıralım V8'i ya. <laughs> Çok sevdim ya. Yok galiba teke geliyor dayı, ben senin önüne gireceğim. Şimdi güzel oldu işte. Şimdi böyle renkler filan. Bu arada güzel kardeşlerim, kanalımız çok güzel büyüyor. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize desteklerinizden dolayı. Hep söylüyorum, hepiniz cansınız, iyi ki varsınız. Alayınız adamsınız. Hepinizi çok seviyorum güzel kardeşlerim. Cidden iyi ki varsınız yani. Ailemiz çok güzel büyüyor. Yavaş yavaş da olsa buralara kadar geldik destekleriniz sayesinde. İnşallah çok çok daha yukarılara beraber çıkarız. Hala ama aranızda izleyip de şu an bu videoyu izliyor olup da kanala abone olmamış olan kardeşlerim varsa onların da kanala abone olmalarını rica ediyorum. Abi bak ya, burada var ya bak, Road to Black Sea derecesinde bu Fabyacılar hep uyuz oluyor abi ya. Vallahi billahi ya. Senin altında tabii küçücük araba var. Zınk diye çıkıyorsun. Hop. Bizi kimse düşünmüyor abi. Eşek gibi araba bu. Durdu mu kalkmıyor. Yükü ne kadar hafif olursa olsun abi. Geldik arkadaşlar. Sinyalimizi de verelim. Şöyle dönelim abi. Gel hacı abi. Oha ya. Nereye çektiriyor bize? Biz çeker miyiz? Bence çekeriz abi. Bence çekebiliriz. Şuradan dolaşalım. Buradan geçiş yok herhalde. Arka tarafa gideceğiz. Yeri ezbere şey yapmayalım da. Evet, şu araya gireceğiz. Tamam tamam. Doğru geldik. Şimdi evet, aynen böyle. Şöyle gidelim bakalım. Şu direksiyon takip kameramızı kapatalım abi.
Sağa doğru verelim arkana. Şunu kaldırsak zaten yükümüz hafif. Tek dorse, yani tek dingile bir şey bilmez. Şöyle açalım. Makasla babacım. Şimdi yanaşalım oraya. Camdan dışarıya sarktık. Şimdi bakıyoruz. Hafif sola doğru gitmemiz lazım şimdi. Topla baba. Topla benim babam. Hı. Düz git abi. Düz git benim babam. Evet şimdi kır. Tam araya oturttur arabayı. Topla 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 topla. Hafif. Şimdi topla abi. Hoppa. Şöyle bir bakalım. Hafif şey olduk ama. Oo, gayet iyiyiz ya. Şunları indirelim. İyi. Çok iyi ya. Biz biliyoruz bu işi. Evet güzel kardeşlerim, buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Destekleriniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel büyüyoruz. Hala abone olmayanınız varsa lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, ailemin güzide üyeleri diyeyim ben size. Hepiniz yansınız, iyi ki varsınız. Yine tekrar söylüyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, benimle kalın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.